Merhabalar dostlar, yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalımda sizlerden gelen itirafları yine sizlerle paylaşıyorum. Sizin de hiç kimseye anlatamadığınız sırlarınız varsa Instagram adresimden ya da Gmail adresimden bana iletebilirsiniz. İsimleri ve şehirleri değiştirerek okuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta bir Arkası Yarın serisine başlamıştık. Bugün Arkası Yarın serimizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Videolarıma beğeni yapmayı, yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olarak kanalımızın büyümesine de destek olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Hemen ikinci bölümümüze başlıyorum. Okulu bitti, hemen öğretmen olamadı. Sınıfta çok kalıp çok ara verdiği için yaşı gereği ataması olmadı. Köy okulunda vekil öğretmenlik yapmaya başladı. Sonra mahkemeye başvurup kendini en küçük kız kardeşiyle ikiz gösterdi. Bunu nasıl yaptı anlayamadım. Aralarında çok yaş farkı vardı çünkü. Vekil öğretmenken de biraz rahatlamıştık. Sana yağ, zeytin, yumurta alırdı. Kalanıyla da içki içer, kumar oynardı. Yapma etme deyince de şiddete başvurup benim ağzımı burnumu kan içinde bırakırdı. Yarım saat döverdi. Susardım. Başka çarem yoktu. Sonra mahkemede ikizler kararı verilmiş, ataması da yapılmıştı. Çocuklarım da büyümüştü artık. Kızım lisede, iki oğlum ortaokulda, diğer ikisi de ilkokuldaydı. Ama bu sefer de çocuklar büyüyünce kızım da babasından şiddet görmeye başlamıştı. Çocukken duyduğu sevgiden eser kalmamıştı. Babasından şiddet gördükçe kızım babaannesine kaçıp gidiyordu. Öğretmen olmuştu. Karnımız doyacaktı. Fakat ben şiddete alışmıştım. Kızımı sürekli dövmesi çok ağrıma gidiyordu. Kızımın babaannesine kaçması üzüyordu beni. Ama koruyamıyordum ki kızımı. Zaten beni de dövüyordu. Yapma etme desem bile hemen bana da tekme tokat girişiyordu. Ataması doğu görevi için doğuda bir şehrin ilçesine çıktı. İlköğretim okulunda göreve başladı. Önce kendi gitti ev ayarlamak, ortamı görmek için. Bahçeli toprak bir ev kiralamış. Okullar 15 tatile girince bizi de alıp götürdü. Kızım gitmek istemedi, çok ağladı. Ama kocam gözyaşlarımıza aldırış etmezdi. Zaten köyde pek de eşyamız yoktu. 2 çekyat, bir demir somya, bir de televizyon almıştı. Ben de kap kacak götürdüm yanımızda. Bizim gibi kalabalık bir aileye azdı eşyamız. Ama köydeki durumumuza göre kat kat çok daha iyiydi. Eşyada da gözüm yoktu. Karnımız doyacaktı, mutlu olacaktık. Eşya mutluluk getirmezdi. Bir şekilde yerleştik. Öğretmen olunca içkiyi iyice arttırmıştı. Okuldan çıkar, eve çantasını bırakır, yemek bile yemeden dışarı çıkar. Bazen eve hiç uğramaz, içki içip zil zurna sarhoş gelirdi.
Bu da yetmezmiş gibi bir poşet dolusu içki alıp eve getirirdi. İçtikçe de sinirli, saldırgan bir adam olmuştu. Şiddeti de artmıştı. Kızım ve ben canımıza tak etmişti. Kızım babası gelince saklanacak delik arardı. Babasıyla göz göze gelmemek için odasından çıkmazdı. Dövmek için bahaneye gerek duymazdı. Halbuki çocukken çok severdi kızımızı. Eve doğru dürüst bir şey de almazdı kuru bakliyat dışında. Öğretmen olmuştu ama karnımız yine zor doyuyordu. Oturduğumuz ev bahçeli diye komşulardan birkaç yumurtlayan tavuk satın aldım. Çok da ucuza almıştım. Kendimce de bir kümes yaptım. Yumurtalarıyla çocuklarıma kahvaltı yaptırmak için. Öğretmen karısıydım ama sadece lafta öyleydim. Beni iyice küçümsemeye başlamıştı. Cahil, benim layığım sen misin? Çirkinsin, cahilsin, aptalsın, delisin gibi kötü olan ne varsa sayardı bana. Halbuki çirkin bir kadın değildim. Bir anda gözünde yer bezinden daha değersiz olmuştum. Halbuki karnımız doyacaktı. Parasızlıktan, yokluktan beni dövdüğünü sanırdım. Öğretmen olunca mutlu oluruz sanmıştım. Hanım kurtulduk, sizi mutlu edeceğim demişti. Tam tersi oldu. Daha da kötü şiddeti arttırmıştı. Ev gecekondu, kirası ucuzdu. Bütün maaşı içki masalarında harcayıp geliyordu. Maaş günü gözünün içine bakardım ama hesap soramazdım. Pazar harçlığı bile isteyemez hale gelmiştim. Verirse verir, vermezse öyle kalırdı. Çapkınlık yapmaya da başlamıştı. Bekar bayan öğretmenleri kendine layık görürdü. 4 erkekten sonra bir kızım daha olmuştu. Kendini o kadar beğenmişti ki 6 çocuklu adamı ne yapsınlar hiç düşünmezdi. Madem beni beğenmiyorsan neden sürekli çocuk doğurtturuyorsun? Yine hamile kaldım 7. çocuğa. Diyeceksiniz ki madem böyle bir adam niye bu kadar çok çocuk doğurdun? Önce onun baskısından çocuklarımı doğurdum. Sonra ise eve bağlamak için. Utanır da zamparalığı bırakır diye bize düşkün olur sandım. Eski kafa işte, çocukla yuva bağlanmazmış. Geç öğrendim. Cahil kafam, düşünemedim. Kızım da çok mutsuzdu. Anne yeter, bu adamdan çektiğimiz ayrıl deyip duruyordu. Kızım büyümüştü. Çok güzel bir genç kız olmuştu. Bana da arkadaş, yoldaş olmuştu. Ayrıl anne, ben sana kardeşlerime bakarım. Bağda bahçede çalışırız. Karnımız doyar, daha mutlu oluruz deyip duruyordu. Düşünemezdi nereye gideriz, nereye sığarız. Ne de olsa çocuk sayılırdı. Kızım babasından bir kuruş almazdı. Zaten babası da vermezdi. Yazları tarlada çapaya pamuk toplamaya gider, kırtasiye, okul kıyafeti, ayakkabı, kendi okul masrafını kendi çıkarırdı. Kocamın kardeşi işten çıkmıştı. Bu sefer de yıllarca ona para göndermeye başlamıştı. İyice sefalete düşmüştük.
Bir de üstüne hamileyim. Lif örüp yazma oyası örüp satmaya başladım. Mecburdum. Çocuklarımın ihtiyacını gidermem, karınlarını doyurmam gerekiyordu. Komşular da artık tanımışlardı. Görünen köy kılavuz ister mi? Çok severlerdi beni. Sağ olsunlar. Süt, yemek, yeşillik getirirlerdi. Çok gücüme giderdi. Öğretmen karısıyım, maaşımız var. Komşular acıyordu bana. Bir de hep Allah yardımcın olsun derlerdi. Meğer tek başına komşulara oturmaya gittiğinde bana ikinci kadın bulun, evdeki çok eskidi dermiş. Doğu illerde kumalık çoktu. Bundan cesaret almış, öyle konuşuyordu herhalde. Komşuların eşleri gelip bana anlatırdı. Kocan evlenmek istiyor, bana kız bulun diyor derlerdi. Komşular söylerken ben utanırdım. Onca çocuk, bir de karnımda. Gece eve geldiğinde dayanamadım, sordum. Komşulara tek başına niye oturmaya gittiğini öğrendim dedim. Sana hesap mı vereceğim deyip bastı küfürü. Gebertmeyeyim seni dedi. Utanmıyor musun bu kadar çocuktan? Öğretmenliğine mi güveniyorsun dedim. Bizi kovup başka mı kadın mı getireceksin? Çocuklar ne olacak dedim. Sen kaşındın deyip hamile halimle bana vurdu. Ben de hamileyim dövmez diye düşünerek hesap sormuştum. Ama dövdü. Hafif kanamam başladı. Sancım da vardı. Birkaç gün yattım. Belki düzelir dedim. Ağrıdan duramıyordum. Küçük kızımla oğlum dayanamayıp komşuya haber vermişler. Sağ olsunlar kollarıma girip beni hastaneye götürdüler. Cep telefonu o zamanlar yeni çıkmıştı. Kocam taksitle kendine cep telefonu almıştı. Herkeste yoktu. Ev telefonumuz da yoktu. Kocamın telefon numarasını da bilmezdik. Götüren komşuda da vardı cep telefonu. Bende numarası var bacım. Arayayım dedi. Aradı sağ olsun. Benim işim var komşu, sen ilgilen demiş. Kızım erken doğdu. Sağ salim çok şükür. Doktor sen doğumdan önce yakın bir zamanda düştün mü ya da kaza mı yaptın dedi. Ben de yok dedim. Meğer kızımın iki gözünün de beyazı yoktu. Kıpkırmızıydı. Beyazı hiç görünmüyordu. Görünce kendi bebeğimden kendim korktum. Doktor aynı gece çıkabilirsiniz dedi. Doğumdan 3-5 saat sonra eve döndük. Kocam ne hastaneye geldi ne de komşunun telefonunu aradı. Eve geldiğimizde oturmuş rakı sofrasını kurmuş içiyordu. Ne geçmiş olsun ne başka bir şey. Kız mı dedi? Evet dedim. Bebeği kucağına bile almadı. Ben de al bak kızının gözlerine, attığın tekmelerle kızının gözü hasar görmüş dedim. Baktı, sanki vicdana geldi.
Senin eserin, senin yüzünden oldu. Hastaneye komşu götürüyor, sen ortada yoksun deyip o halimle ağladım. Kızım çorba yaptı bana, içirdi. İyi ki ilk çocuğum kız olmuş. Allah razı olsun kızımdan. Bana çok iyi baktı. Bir hafta okuluna da gitmedi. Kocam bir gün arabası olan arkadaşıyla geldi. Hazırlanın dedi. Kızımı hastaneye gözünü göstermeye götürecekmiş. Vicdanen demek ki rahatsız olmuş. Hem dayaktan sonra erken doğum yaptım hem de kızım gözü kanlı rahatsız doğdu. Götürdük doktora. Aynı şeyleri söyledi göz doktoru da. Kocamın yanında hanım siz hamileyken düştünüz mü? Karnınıza darbe mi aldınız dedi. Kocam ters ters bana baktı. Söylerim diye çekindi. Zaten söyleyemezdim ki. Doğum yaptığım hastanede de söyleyemedim. Öğretmenliğinden olurdu. Beni boşardı. Gidecek yerim yoktu. Bu kadar çocukla nereye sığardım? Komşular da bu kızın içinde şeytan var diyorlardı. Gözü kırmızı diye. Beni de korkutuyorlardı. Kızıma doktor göz merhemi, damla ilaç verdi. Bitince tekrar gelin dedi. Bir sene kızıma ilaç tedavisi yapıldı. Şükür bir yıl sonra yavaş yavaş kırmızılık, kanlar gitti. Kızımın gözü iyileşti, beyazlaştı. Benden çok kızım ilgilenirdi kardeşiyle. Okuldan gelir gelmez kucağına alıp uyuturdu, altını değiştirirdi, kucağından indirmezdi. Lohusalıktan mıdır, komşuların korkutmasından mıdır? Ben de kızıma baktıkça korkardım. Kızım yanımda olmasaydı, kızımın desteği, arkadaşlığı olmasaydı dayanamazdım. Kızlarınızın değerini bilin. Büyüdüklerinde kızlar hep sizin yanınızda. İyi günde de, kötü günde de. Bir de cahil kalmasınlar. Allah rızası için okutun kızlarınızı. Ayaklarının üzerinde dursunlar. Elin oğlunun eline bakmasınlar. Hor görmesinler, ezmesinler. Ben okuyamadığım için katlandım her şeye. Hep çocuk doğurdum ki yuvam yıkılmasın. Kaynımın karısı doğumda ölmüştü. İkinci evliliğini yaptı. Gene çocuk yaşta gelin almışlardı. Kız daha 16'sında. Düğün yaptılar, imam nikahı kıydılar. Kız altına kaçırıyordu. Konu komşuya rezil ettiler, altına işiyor diye. Ağlardı. Elimde değil abla, belim gevşek, ne yapayım? Beni rezil ettiler der ağlardı. Geceleri su içmezdi altına kaçırmamak için. Benim elimden ne gelirdi ki? Beter durumdaydım. Ancak dertleşirdik. Kızın babası çoban. Onların da tek erkek kardeşleri var. Erkek olan da daha bebekti. Yaz kış demeden çobanlık yaparmış. Yeni gelin. Belli ki çok üşütmüş. Annesi gile beni evlendirmeyin. Küçüğüm daha, altıma kaçırıyorum. Rezil, rezil olurum demiş. Ama annesi evlenince iyileşirsin geçer demiş.
Kaynım başka ilde Tekirdağ'da iplik fabrikasına işe başlamış. Senede bir kere, bir de bayramlarda izne gelirdi. Yeni gelin de kaynanamlarla kalıyordu. İki de inek almışlardı. Yeni geline baktırıyorlardı. Garibim çobanlıktan kurtulmuşum diye seviniyordu. 2 yıl sonra gelini babasının evine gönderdiler. Çocuğu olmuyor diye. Koca olmayınca çocuk nasıl olsun ki? Senede bir kere gelince çocuk mu olur? Çok ağladı, helalleştik gitmeden. Hakkımı helal etmiyorum bunlara abla. Allah'larından bulurlar inşallah deyip gitti garibim. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüz de burada sonlandı. Lütfen siz de bu ikinci bölümümüzle ilgili ne düşünüyorsunuz? Tamamen kadınlar çok fazla mağdur edilmiş. Yani hikayeyi okudukça gerçekten çok şaşırdım. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.